Önceki derste söylediğim bir şey herhalde tam anlaşılamamış. Abdullah bin Ömer, yani Hazreti Ömer'in oğlu Abdullah, karısını adetliyken boşamıştı. Adetliyken boşamayı Kur'an-ı Kerim yasakladığı için ne yapmış oluyor? Suç işlemiş oluyor aynı zamanda. Hem boşamamış oluyor hem suç işlemiş oluyor. Hazreti Ömer bunu Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme soruyor. Demek ki babasını da şahit getirmiş ki soruyor. Peygamberimiz buna sinirleniyor. Söyle ona diyor, karısına dönsün. Karın adet, adet, adetten temizlensin. Bir daha adet görsün, tekrar temizlensin. Boşayacaksa o zaman boşasın diyor. Benim işte Talak suresinde okuduğum ayeti okuyor. Bu Allah'ın emrettiği talaktır diyor. Yani Abdullah bin Ömer o adetten temizlendikten sonra ilişkiye girmeden karısını boşayabilecekken Peygamberimiz bir adet dönemi daha beklemesini şart koşuyor. Bir adet dönemi daha boşamayı geciktirme cezası veriyor ona. Çünkü madem öne almak istedin, bir adet dönemi kadar geciktiriyor. Çünkü ceza işlenen suça denk verilir. Kur'an-ı Kerim'de öyledir. Ve cezâ'u seyyiyetin seyyietun misluhâ. İşlenen bir kötülüğün cezası onun dengi bir kötülüktür. Madem sen kadını böyle erkenden hakkın olmayan bir zamanda boşamaya kalktın, sana bir o kadar ceza. Ve bu arada boşama geçersiz. Geçersiz ama yanlış davranışla cezalandırılmış oluyor.